De di bakma. Di de di de gün. Mart 1941.
Çek. Barkın.
Çek!
Çek.
Çek!
Çek.
Çek bir şey yollamışsın.
Çeksene.
Şahinler. Efendim Şahin hızlı yaklaşıyor 136. Aa, bir lokal asker.
Barkın, bana ne yolluyorsun bana?
Asker.
Barkın. Bana ne yolluyorsun?
E çek bir şey yollamışsın.
Yolla bakalım ne yolluyor.
Yarbay Berk seni. E posta güven. <laughs> Mesajdır. Bak. Oy. Felix. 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 Kuşsun yakalama.
Barkın, kimin telefonu o?
Solucan suyun üstüne değil.
Babanın mı annenin mi?
Çeksene.
Çek.
E çek bir şey yollamışsın.
Çek, yolla bakayım ne yolluyor.
Barkın. Oğlum çekme. Niye kızını çekiyorsun?
Bana yollayacak çekip de.
Hayır, YouTube'a koyuyor. YouTube'da kendini seyredebilirsin.